Avustralya'ya hoş geldiniz. Çöllerin kırmızıya boyandığı, kanguruların insanlardan fazla olduğu ve okyanusun uzaydan bile görünen canlı bir harikayı kucakladığı bir diyar. Hiç yıldızlarla dolu bir gökyüzünün altında çöllerin kırmızı tonlarında parladığı, kanguruların insanlardan daha kalabalık olduğu ve okyanusun uzaydan bile görülebilen canlı bir doğa harikasını kucakladığı bir diyar hayal ettiniz mi? Güzellik, gizem ve keşfedilmeyi bekleyen hikayelerle, hikayelerle dolu olağanüstü bir kıta olan Avustralya'ya hoş geldiniz. Başlamadan önce aşağıdaki yorumlar bölümünde bizi nereden izlediğinizi, şehrinizi veya ülkenizi bize bildirin. Her yirmi altı Ocak'ta, Avustralya Günü'nde, binlerce insan Brisbane'deki Story Bridge Oteli'nde dünyanın en sıra dışı spor etkinliği olabilecek bir organizasyon için toplanır: Dünya Hamam Böceği Yarışı Şampiyonası. Bu, bin dokuz yüz seksen ikide iki bar müdaviminin hangi banliyönün en hızlı hamam böceklerine sahip olduğu konusunda hararetli bir tartışmaya girmesinden sonra başlayan kültürel bir gelenektir. Tezahürat yapan kalabalıklar, bahisçiler ve hamam böcekleri zafer için yarışırken an be an analiz sunan profesyonel spikerlerle dolu dairesel bir arena hayal edin. Kazananlar para ödülü alır ve şampiyon hamam böceği yerel bir ünlü olur. Bu tuhaf gelenek, Avustralyalı ruhunu mükemmel bir şekilde özetler, eğlenceyi seven, rahat ve en sıradan şeyleri bile unutulmaz ve eğlenceli bir şeye dönüştürebilen bir yapı. Avustralya'daki okul kıyafet yönetmelikleri, ulusal öncelikler ve çevresel gerçekler hakkında büyüleyici bilgiler ortaya koyuyor. En çarpıcı olanı, ülke genelindeki okullarda uygulanan evrensel şapkasız oyun yok politikasıdır. Öğrenciler, binalar arasında kısa yürüyüşler için bile dışarı çıktıklarında güneşten koruyucu şapka takmak zorundadır ve şapkası olmayanların açık hava etkinliklerine katılması yasaktır. Bu keyfi bir kural değil. Avustralya'nın dünyadaki en yüksek ultraviyole radyasyon seviyelerinden bazılarına sahip olmasına bir yanıttır. Ülkenin cilt kanseri oranları dünyanın en yüksekleri arasında yer alıyor ve bu da güneşten korunmayı gerçek bir halk sağlığı önceliği haline getiriyor. Avustralya okullarına özgü bir başka fenomen de dışarıdan bakanlara neredeyse komik gelen büyük sırt çantalarıdır. yedi yaşındaki çocuklar rutin olarak kendilerinden daha büyük görünen okul malzemeleri, güneş şapkaları, su şişeleri ve Avustralya okul hayatı için gerekli kabul edilen diğer eşyalarla dolu çantalar taşırlar.
Birçok ülke hala kadınların temel haklarını tartışırken, Avustralya sessizce dünyanın büyük bir kısmının fark etmediği bir cinsiyet devrimine öncülük ediyordu. bin sekiz yüz doksan beşte Güney Avustralya, kadınlara sadece oy kullanma hakkını değil, aynı zamanda parlamentoda yer alma hakkını da tanıyan dünyadaki ilk yer oldu. Bu sadece sembolik bir ilerleme değil, siyasi güç yapılarının tamamen dönüşümüydü. yedi yıl sonra, bin dokuz yüz ikide Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere gibi ülkelerden on yıllar önce kadınlara tam oy hakkı tanıyan dünyadaki ikinci bağımsız ulus oldu. Ancak asıl şok, iki bin onda Avustralyalı kadınların aynı anda ülkedeki tüm önemli güç pozisyonlarını ellerinde tutmasıyla geldi. Başbakan, genel vali ve diğer kilit liderlik rolleri aynı anda kadınlar tarafından işgal ediliyordu ki bu, dünyanın başka hiçbir yerinde daha önce yaşanmamış bir durumdu. Bu, cinsiyet eşitliği için tarihi bir dönüm noktasıdır. Avustralyalı kadınlar. Dünyanın geri kalanı, Avustralya'nın bir asırdan fazla bir süre önce uyguladığı fikirlere yetişmeye çalışırken, kendilerini sessizce liderlik ve ilerleme sembolleri olarak kabul ettirmişlerdi. Avustralya, kadınları gücün merkezine koyarak tarih yazdı. Sizce sizin ülkeniz de aynısını yapabilir mi? Mümkün olduğuna inanıyorsanız evet, daha gidilecek çok yol olduğuna inanıyorsanız hayır yorumunu yapın. Avustralya'nın canlı pub kültürü. Ulusun karakterinin belirleyici bir parçasıdır ve rom ve biranın ücra yerleşim yerlerinde altınla aynı değere sahip olduğu sömürge dönemlerine kadar uzanır. Sydney'in hareketli sahil barlarından Melbourne'ün samimi ara sokak mekanlarına kadar. Kadehlerin şıngırtısı iş gününün sonunu haber verir ve insanları Avustralya gün batımının yumuşak parıltısı altında bir araya getirir. Ülkenin dünyanın önde gelen alkol tüketicileri arasında yer alması ve iş çıkışı içkisinin değerli bir rutin olarak kalması şaşırtıcı değildir. Yine de bu köklü geleneğin zorlukları da var. Darwin gibi yerlerde, halka açık yerlerde içki içme kısıtlamaları, alkolün ilişkileri gerebileceği küçük topluluklarda düzenin korunmasına yardımcı olur. Yerli Avustralyalılar için etki daha da derindir. Çünkü tarihsel travma bağımlılıkla devam eden mücadelelere katkıda bulunur. Yine de artan bir iyimserlik var. Yerel girişimler iyileşmeyi teşvik ediyor ve ulusal kampanyalar bilinçli içmeyi teşvik ederek Avustralyalıları aşırıya kaçmadan anın tadını çıkarmaya teşvik ediyor. Bu neşe ve öz farkındalık karışımı. Sorumlu bir şekilde kutlamayı öğrenen.
Her kadeh kaldırmanın yük olmadan yükselttiği bir geleceği şekillendiren bir ulusu yansıtıyor. Avustralya'nın pub kültürü ve daha derin hikayeleri ilginizi çektiyse, bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece dünya çapında bunun gibi daha anlamlı hikayeler keşfetmeye devam edebilirsiniz. Güney Avustralya'nın acımasız taşrasının kalbinde, yaklaşık üç bin kişilik nüfusun neredeyse tamamının tamamen yer altında yaşadığı Coober Pedy kasabası yer alıyor. Bu geçici bir hayatta kalma önlemi değil. Bunlar doğrudan toprağa oyulmuş yatak odaları, mutfaklar ve oturma odalarıyla tamamlanmış kalıcı evlerdir. Hikaye, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra madencilik deneyimi olan geri dönen askerlerin opal aramak için bu ıssız bölgeye gelmesiyle başlar. Öldürücü olabilecek çöl sıcaklıklarıyla karşı karşıya kalan bu gaziler, savaş zamanı tünel açma becerilerini kendilerini aşırı sıcaktan koruyacak yeraltı konutları yaratmak için kullandılar. Temel hayatta kalma sığınakları olarak başlayan şey, bütün bir yeraltı medeniyetine dönüştü. Bunlar ilkel mağaralar değil. Evler, heyelanları önlemek için en az dört metre derinliğe inşa edilmiştir ve sakinler, yer üstündeki komşuları klima için devasa elektrik faturaları öderken, yıl boyunca konforlu ve tutarlı bir sıcaklığın tadını çıkarırlar. Şehir, tüm enerjisini güneş ve rüzgar enerjisiyle üretiyor ve bu da onu çoğu geleneksel kasabadan daha sürdürülebilir kılıyor. Yerden yükselen o beyaz tüpler gizemli uzaylı teknolojisi değil. Yeraltı evlerinde uygun hava sirkülasyonunu sağlayan havalandırma bacalarıdır. Avustralya, yeraltı kasabalarından dünyanın en ilginç geleneklerine kadar büyüleyici sürprizlerle asla tükenmez. Ama sıra dışı şeylerden bahsetmişken, bir başkasının ilişkisinde profesyonel bir üçüncü tekerlek olmak için insanları eğiten gerçek bir kurs olduğunu biliyor muydunuz? Kulağa garip geliyor, değil mi? Daha fazlasını öğrenmek için sağ üst köşedeki bağlantıya tıklayın veya sabitlenmiş yoruma göz atın. Ve geri gelmeyi unutmayın. Çünkü bir sonraki bölümde Avustralyalı kadınlar hakkında daha önce hiç duymamış olabileceğiniz bazı gerçekleri açıklayacağım. Ülkenin kıyı kasabalarında beş beş yaşındaki çocuklar bile Nippers adlı bir programa katılarak ileri düzeyde plaj güvenliği ve kurtarma teknikleri öğreniyorlar. Avustralya'daki plajlarda her hafta sonu sabahı can kurtarma teknikleri, okyanus farkındalığı ve acil durum müdahale prosedürleri konusunda eğitilen çocuk gruplarıyla karşılaşırsınız. Bunlar sıradan yüzme dersleri değil.
çocukları hayatla ölüm arasındaki fark anlamına gelebilecek tehlikeli durumlarla başa çıkmaya hazırlayan kapsamlı bir denizcilik eğitimidir. Nippers programı, her yeni neslin Avustralya'nın inanılmaz sahil şeridinden güvenle keyif almak ve acil durumlarda başkalarına yardım etmeye hazır olmak için gereken yetkinlik ve güvenle büyümesini sağlar. Program, Avustralya kültürü hakkında daha derin bir şeyi yansıtıyor. Okyanusla çevrili bir kıtada yaşamanın belirli beceriler ve bilgiler gerektirdiği anlayışı. Avustralya mahallelerinde sakinler artık istemedikleri mobilyaları, aletleri ve ev eşyalarını doğrudan evlerinin dışındaki sokağa koyarlar. Ağır atık toplama olarak adlandırılan bu uygulama, çoğu yabancının asla keşfetmediği bütün bir yeraltı ekonomisi yaratmıştır. Atılan parçaların çoğu mükemmel durumdadır. Belki sadece biraz kirlidir veya artık sahibinin dekoruna uymuyordur. Diğer sakinler mahalleleri dolaşarak temizleyebilecekleri, yenileyebilecekleri ve yeniden satabilecekleri eşyaları toplarlar. Bazı insanlar bunu meşru bir işe dönüştürerek, kaliteli mobilyaları kurtararak, küçük onarımlar veya temizlik yaparak ve çevrim içi pazar yerleri aracılığıyla satarak önemli bir gelir elde etmişlerdir. Uygulama, Avustralyalıların atık ve topluluk paylaşımına yönelik tutumları hakkında önemli bir şeyi ortaya koyuyor. Her şeyin doğrudan çöp sahalarına gitmesi yerine bu sistem, girişimci sakinler için ekonomik fırsatlar sağlarken, kullanışlı eşyaların yeni evler bulmasına olanak tanır. Bu, hükümet müdahalesi veya karmaşık bürokrasi olmadan topluluk düzeyinde gerçekleşen organize bir geri dönüşüm şeklidir. Avustralya şu anda dünyanın en büyük vahşi deve popülasyonuna sahip ve taşrada bir milyondan fazla deve dolaşıyor. Bu sayı Mısır, Suudi Arabistan ve diğer Orta Doğu ülkelerinin deve popülasyonlarının toplamını aşıyor. Yerli devesi olmayan bir kıta bu duruma nasıl geldi? Hikaye on dokuzuncu yüzyılda develerin Avustralya'nın sert iç bölgelerinde altyapı inşa etmeye yardımcı olmak için ithal edilmesiyle başlar. Bu hayvanlar çöl koşullarına mükemmel bir şekilde uyum sağlamış ve ulaşım ve inşaat projeleri için paha biçilmez olduklarını kanıtlamışlardır. Ancak modern teknoloji kullanışlılıklarının yerini aldıkça Birçok deve düzgün bir şekilde yönetilmek yerine vahşi doğaya salıverildi. Az sayıda doğal avcı ve ideal yaşam alanı koşullarıyla deve popülasyonu kontrolsüz bir şekilde patladı. Bu devasa sürüler şimdi ciddi çevresel hasara neden oluyor. Toprağı aşındırıyor, su kaynaklarını yok ediyor ve yiyecek ve bölge için yerli türlerle rekabet ediyor. Durum o kadar ciddileşti ki Avustralya hükümeti büyük ölçekli yönetim ve itlaf programlarına milyonlarca yatırım yaptı. Girişimciler bunu tamamen bir sorun olarak görmek yerine canlı deve ve deve etini Orta Doğu ülkelerine satarak yeni bir ihracat pazarı geliştirdiler. Avustralya, ekolojik bir krizi benzersiz bir ticari fırsata dönüştürerek vahşi develeri beklenmedik bir ihracat endüstrisi haline getirdi. Bu, ulusun kıtada zıplayan elli milyondan fazla kangurusu var. Bu da yirmi altı milyonluk insan nüfusunun neredeyse iki katı. Ancak asıl hikaye sadece sayılarla ilgili değil. Bu canlıların neyi temsil ettiği ve onları ulusal bir sembol haline getiren büyüleyici biyolojik tuhaflıklarla ilgili. Dört ana tür farklı bölgelere hakimdir. Devasa kırmızı kangurular kurak merkezi yönetir. Doğu grileri kıyı ormanlarında yaşar. Batı grileri ılıman bölgeleri tercih eder ve antilop kanguruları tropikal kuzeyde gelişir. Güçlü arka bacakları onları tek bir sıçrayışta dokuz metreye kadar fırlatabilirken, kalın kuyrukları hem denge mekanizması hem de hareket etmediklerinde ek destek görevi görür. Kangurular fiziksel olarak geriye doğru hareket edemezler. Eşsiz bacak yapıları ve vücut tasarımları geri hareketi imkansız kılar. Avustralya resmi sembollerini tasarlarken, bu özellik kanguruları her zaman ileriye giden, asla geriye gitmeyen bir ulusun mükemmel bir temsili haline getirdi. Bu, ülkenin iyimser, ilerici ulusal kimliğini yansıtan güçlü bir metafordur. Ancak bu bolluk beklenmedik zorluklar yaratır. Kaynaklar için rekabet eden çok sayıda kanguruyla yerel ekosistemleri zorlayabilir ve tarım alanlarına zarar verebilirler. Hükümet, korumayı pratik yönetimle dikkatli bir şekilde dengelemelidir. Bu hassas denge, İnsani gelişme ile yaban hayatı koruma arasındaki karmaşık ilişkinin sürekli bir hatırlatıcısı olarak hizmet eder.
Avustralya manzarasında araba sürdüğünüzü ve aniden birisinin suya sakız renkli boya dökmüş gibi görünen bir gölle karşılaştığınızı hayal edin. Bu bir halüsinasyon veya fotoğraf manipülasyonu değil. Avustralya'nın en gerçeküstü doğal fenomenlerinden biridir. Doğa kanunlarına meydan okuyan pembe göller. Batı Avustralya'daki Hillier Gölü. altı yüz metre uzunluğunda uzanan ve çevresindeki beyaz kumlu plajlar ve koyu yeşili okaliptüs ormanlarıyla çarpıcı bir tezat oluşturan yoğun bir sakız pembesi parlayan en ünlü örneğidir. Renk. Son derece yüksek tuzluluklu su koşullarında gelişen bir alg olan Dunaliella salina adlı olağanüstü bir mikroorganizmadan gelir. Tuz konsantrasyonu belirli seviyelere ulaştığında bu algı bir hayatta kalma mekanizması olarak pembe pigmentler üretir. Ancak Hillier Gölü yalnız değil. Esperance kıyısı boyunca Pembe Göl benzer tonlarla parıldarken Victoria'nın Murray Sunset Ulusal Parkı. Buharlaşmanın tuz konsantrasyonlarını artırdığı yaz aylarında renkleri yoğunlaşan Crosby ve Becking de dahil olmak üzere birden fazla pembe göle ev sahipliği yapıyor. Bu göller, endüstriyel operasyonların bu renkli mikroorganizmaların gelişmesi için mükemmel koşulları yarattığı Avustralya'nın tuz madenciliği tarihinin kalıntılarıdır. Göller mevsimler boyunca renk değiştirerek dünyanın dört bir yanından fotoğrafçıları ve gezginleri çeken, sürekli değişen bir doğal sanat galerisi yaratır. Ancak iklim değişikliği ve çevresel baskılar bu hassas ekosistemleri tehdit ediyor. Pembe rengi korumak için gereken özel koşullar kırılgandır ve sıcaklık, yağış veya insan faaliyetlerindeki küçük değişiklikler bile bu olağanüstü doğal fenomeni yaratan dengeyi bozabilir. Peki siz bunun gibi başka harika doğal noktalar biliyor musunuz? Herkesin doğanın daha fazla gizli harikasını keşfedebilmesi için bunları yorumlarda paylaşın. Golf tutkunları, aklınızı başınızdan almaya hazırlanın. Avustralya, Batı Avustralya'daki Kalgoorlie'den Güney Avustralya'daki Ceduna'ya kadar tam bin üç yüz altmış beş kilometre uzanan, gezegenin resmi olarak tanınan en uzun golf sahası olan Nullarbor Links'e ev sahipliği yapıyor. Bu sadece bir golf sahası değil, dünyanın en ücra ve güzel manzaralarından bazılarında geçen destansı bir yolculuk. Saha, tozlu taşra kasabalarına ve yol kenarı tesislerine dağılmış on sekiz deliğe sahiptir ve her delik arasında yaklaşık altmış altı kilometre mesafe vardır.
Bu, tüm sahayı oynamanın, Avustralya'nın en ikonik ve zorlu yol gezilerinden biri olan Nullarbor Ovası'nda günlerce araba kullanmayı gerektirdiği anlamına gelir. Par yetmiş iki olan saha, iki bin altıda vizyonerler Alf Caputo ve Bob Bongiorno tarafından tasarlandı ve iki bin dokuzda resmi olarak açıldı. Ancak bu geleneksel bir golf değil. Oyuncular yapay tişörtler kullanır ve kanguruların, emuların ve diğer vahşi yaşamın her an atışınızın üzerinden geçebileceği çim sahalarla karşı karşıya kalırlar. Saha. Birçok kişinin Avustralya'nın en sıkıcı otoyol sürüşlerinden biri olarak gördüğü şeyi unutulmaz bir maceraya dönüştürmek ve nadiren turist gören ücra topluluklardaki yerel ekonomileri desteklemek için tasarlandı. Her deliği oynadıkça, Avustralya taşrasının ham güzelliği etrafınızda açılır, sonsuz altın kum tepeleri. İnanılmaz derecede geniş gökyüzü ve ara sıra tepenizde süzülen bir kama kuyruklu kartal. Oyuncular her durakta pul toplar ve tüm sahayı tamamlamak size başarınızı kutlayan resmi bir sertifika kazandırır. Bu, Avustralya'nın sınırsız yaratıcılığının ve en ücra yerleri bile benzersiz deneyimlere dönüştürme isteğinin bir kanıtıdır. Avustralya, uzun zamandır dünyanın en yüksek yaşam kalitesine sahip ülkelerinden biri olarak tanınmaktadır. Bu itibar, O E C D Daha İyi Yaşam Endeksi ve Birleşmiş Milletler İnsani Gelişme Endeksi, İ G gibi prestijli sıralamalarla da doğrulanmıştır. Bu başarı, birkaç temel faktörün uyumlu bir birleşiminden kaynaklanmaktadır. Her şeyden önce, Avustralya, her vatandaşın kapsamlı kişisel ve sosyal gelişim için fırsata sahip olmasını sağlayan verimli bir evrensel sağlık sistemine, Medicare ve dünya standartlarında bir eğitim sistemine sahiptir. Ek olarak, dinamik ekonomisi, yüksek ortalama geliri ve güçlü sosyal istikrarı, Avustralya'yı hem yerli halk hem de göçmenler için çekici bir yer haline getirmektedir. Ayrıca ülke güvenli ve temiz yaşam ortamıyla öne çıkıyor. Düşük suç oranları, mükemmel hava kalitesi ve yeşil alanlarla dolu iyi planlanmış şehirleriyle Avustralya, birçok kişinin arzuladığı bir yaşam tarzı sunuyor. Sağlam sosyal refah, bol ekonomik fırsatlar ve olağanüstü çevre kalitesi arasındaki denge. Avustralya'nın refah, mutluluk ve esenlik sembolü olarak konumunu korumasını sağlamıştır. Böyle bir ülkede yaşamak ister miydiniz? Avustralya hayallerinizdeki ev gibi geliyorsa bir numara yazın.
Avustralya'nın en altında gizlenmiş olan Tazmanya, bilim adamlarının dünyadaki en temiz havaya sahip olduğunu doğruladığı yere ev sahipliği yapıyor. Cape Grim'de. Cape Grim Temel Hava Kirliliği İstasyonu. bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri atmosferik koşulları ölçüyor ve sonuçlar olağanüstü. Bazen saatte yüz seksen kilometreye ulaşan Güney Okyanusu rüzgarları o kadar saf bir hava getiriyor ki, atmosferik araştırmalar için küresel bir referans noktası olarak hizmet ediyor. Bu sadece temiz havayla ilgili değil. Tazmanya'nın gezegenimizin atmosferik tarihini anlamak için yaşayan bir laboratuvar olarak rolüyle ilgili. Bilim adamları, atmosferimizin on yıllar içinde nasıl değiştiğini incelemek için burada hava örneklerini arşivliyor ve bu da Cape Grim'i dünya çapında iklim araştırmaları için çok önemli kılıyor. Bölgenin dramatik kayalıkları, antik ormanları ve devasa rüzgar çiftlikleri başka bir gezegenden gelmiş gibi görünen bir manzara yaratıyor. Yerel hikayeler bu bilimsel başarılara insani bir boyut katıyor. Üç kuşaktır aynı toprakta çalışan, ancak kuraklık geçim kaynaklarını tehdit edene kadar ailesiyle birlikte çalışan Tom gibi çiftçilerle tanışın. Miraslarını terk etmek yerine Tom rüzgar enerjisine yöneldi ve şimdi bir zamanlar çiftçilik faaliyetlerini zorlayan aynı şiddetli rüzgarları kullanarak binlerce evi besleyen türbinler kurdu. En gururlu anı, kızına şimdi ailesinin geleceğini sürdüren aynı rüzgarlarda uçurtma uçurmayı öğrettiği zamandı. Tom'un geleneksel tarımdan yenilenebilir enerjiye dönüşümü dünya çapındaki kırsal topluluklar için umudu temsil ediyor ve inovasyonun hem toprağı hem de mirası nasıl koruyabileceğini ve aynı zamanda küresel çevre çözümlerine nasıl katkıda bulunabileceğini gösteriyor. Avustralya'da beş bin altı yüz on dört kilometre boyunca uzanan Dingo Çiti, Çin Seddi'nden daha uzun olan, dünyanın en uzun insan yapımı yapılarından biri olarak yer alıyor. Ancak bu devasa bariyer, insan istilacılara karşı korunmak için inşa edilmedi. Avustralya'nın devasa koyun endüstrisinin faaliyet gösterdiği güneydoğu bölgelerinden vahşi dingoları uzak tutmak için inşa edildi. Çit, şimdiye kadar denenmiş en iddialı yaban hayatı yönetimi projelerinden birini temsil ediyor. bir nokta sekiz metre yüksekliğinde ve kazmayı önlemek için yeraltı uzantıları olan bu tel örgü duvar, on dokuzuncu yüzyılın sonlarına tarihlenen daha küçük bariyerleri birbirine bağlıyor. Bu devasa yapının bakımını ve denetimini yapmak Yıl boyunca çalışan özel ekipler gerektiriyor ve bu da onu sadece bir mühendislik harikası değil, aynı zamanda Avustralya'nın tarım ve vahşi doğa arasındaki devam eden savaşının bir sembolü haline getiriyor. Çit, kıta genelinde çarpıcı bir ekolojik bölünme yarattı. Korunan güneydoğu tarafında koyun çiftçiliği güven içinde gelişirken, kuzeybatı tarafı sığır çiftçiliğinin hakimiyetindedir. Çünkü inekler dingo saldırılarına daha az savunmasızdır. Bu bölünme, Avustralya'yı esasen her biri farklı avcı baskılarına uyarlanmış iki farklı tarım bölgesine ayırmıştır. Ancak çit, ekosistem yönetimi hakkında karmaşık soruları gündeme getiriyor. Dingolar, diğer hayvanların popülasyonlarını kontrol eden ve ekolojik dengeyi koruyan tepe avcıları olarak önemli roller oynarlar. Onları geniş alanlardan dışlayarak. Çit, yerli yaban hayatı, popülasyonları ve ekosistem sağlığı için istenmeyen sonuçlar yaratmış olabilir. Bazı bilim adamları, çitin yaban hayatı yönetimi hakkında modası geçmiş düşünceyi temsil ettiğini savunurken, çiftçiler ekonomik hayatta kalmaları için gerekli olduğu konusunda ısrar ediyorlar. Diğer kıtalar püskürmeler, lav akıntıları ve volkanik yıkımla uğraşırken, Avustralya, diğer bölgeleri şekillendiren dramatik jeolojik faaliyetlerden uzakta, Hint-Avustralya tektonik levhası üzerinde barış içinde duruyor. Bu istikrar, Avustralya'nın olağanüstü yaban hayatı evrimi için mükemmel koşullar yaratmıştır. Habitatları yok eden sürekli volkanik patlama tehdidi olmadan, kokka, platypus ve sayısız diğer türler güvenlik içinde evrimleşmiş. Avustralya, yaban hayatını bu kadar ayırt edici kılan benzersiz özellikleri geliştirmiştir. Kakadu Ulusal Parkı ve Uluru-Kata, Tjuta'da dahil olmak üzere kıtanın yirmi UNESCO Dünya Mirası alanı. Jeolojik istikrarın bu doğal hazineleri milyonlarca yıldır koruması nedeniyle var olmaktadır. Kakadu Ulusal Parkı, timsahlarla ve sayısız kuş türüyle dolu sulak alanlarıyla bu istikrarı güzel bir şekilde sergilerken, Uluru gün batımında ateşli bir kalp gibi parlıyor. Antik kaya oluşumları volkanik faaliyetlerden etkilenmemiş. Uzaydan görülebilen büyük bariyer resifi. Kısmen dünyanın diğer bölgelerindeki mercan resiflerini yok eden sualtı volkanik faaliyetleri tarafından tehdit edilmediği için gelişiyor. Ancak bu jeolojik barış, Avustralya'nın hiçbir çevresel zorlukla karşılaşmadığı anlamına gelmiyor. İklim değişikliği, istilacı türler ve insani gelişme hala bu bozulmamış ortamları tehdit ediyor. Volkanik faaliyetin olmaması Avustralya'nın doğal mirasını daha da değerli kılıyor ve dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan milyonlarca yıllık kesintisiz evrimi ve jeolojik istikrarı temsil ediyor. Avustralya bir destinasyondan daha fazlasıdır. Doğanın ve insan yaratıcılığının şaşırtıcı bir uyum içinde nasıl bir arada var olduğunun bir yansımasıdır. Geniş çöllerinin, canlı kıyı şeridinin ve el değmemiş vahşi doğasının altında. Ulusun kendisini tanımlayan bir dayanıklılık ve hayal gücü ruhu yatmaktadır. Tarihinden tuhaflıklarına kadar her hikaye farklı olmaktan korkmayan bir ülkeyi ortaya koyuyor cesur, meraklı ve evim dediği topraklara derinden bağlı. Bu gerçeklerden hangisi sizi en çok şaşırttı? En sevdiğiniz bölümün numarasını aşağıya yorumlayın. Ulusların gizli harikalarını keşfetmekten hoşlandıysanız, bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece dünyadaki başka bir olağanüstü yere bir sonraki yolculuğumuzu kaçırmazsınız. Ve seyahat etmeyi ve keşfetmeyi seven birini tanıyorsanız, bu videoyu onlarla paylaşın. Daha fazla insana dünyamızın ne kadar inanılmaz olduğunu görmeleri için ilham verelim.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.